Mer merhaba arkadaşlar, benim ismim Furkan Yıldız. Hani bir kere şey yapmıştım, onu da yayınlamıştım. İlk bu ikinci yayınlayışım. Burası da Karadeniz'imiz. Burası Kirpine Köyü. Şu gördüğünüz aşağıdaki evler de Irdata yani. Şu karşıdaki yer, evler de Kudunuz'un olduğu yerler. Kudunuz burası Kastamonu'nun içinde. Biz Cide'de oturuyoruz. Kastamonu Cide soğuk su. Merhaba, işte böyle şeylerle uğraşabiliyoruz. İnsanlar zaten e, çok seviyor böyle tavukları. Ama neydi bazı mesela şeyler, kimler. E, FETÖ'cüler buraları yok, yok etmek istiyorlar. Yani böyle şeylere hiç zarar vermeyin. Şeyler yapmayın.
Sevmiyor baba.
No, çünkü anladığınız gibi. İyi günler.
Oğlum o şarjı kopartacaksın, öyle gelme.
İyi günler. Burası işte Karadeniz'imiz. Oh, çok güzel, rahat ve biçimci bir yerlerdir. Benim ismim de Furkan Yıldız. Dohalar.